Ömer Soyoğlu abimizin bahçesindeyiz. Bu sene bahçemizde cevizlerimiz gözükmekte. Şöyle yakından çekmek istiyorum. Evet, ağaçlarımızın bahar bakımı, budaması gerçekleştirildi. Ara sürümleri yapıldı. Tertemiz oldu. Şu anda da bu sene bahçemizde birçok ağaçta ceviz görmeye başladık. Bu da bizi heyecanlandırdı. Evet. İlk cevizlerimizi bu sene alacağız gibi gözüküyor. Ömer Bey'le de bunu paylaşmak istiyorum. Şu anda bahçeyi genel itibariyle şöyle gezelim. Evet. Burada da yine fidanlarımız güzel sürgün vermeye başlamışlar. Bu ağacımıza geldiğimizde de burada da yukarıda bir tane ceviz gözükmekte. Evet değerli dostlar, şöyle genel bakış yaptığımızda da ağaçlarımızın hepsi tertemiz. Tüm bakımlar tamamlandı. Evet, bir ağacımıza daha geldik. Şöyle genel olarak bakalım. Yukarıda bir tane ceviz gözükmekte yine. Evet. Şöyle devam edelim. Fidanlarımız artık ağaca dönme, ağaç olma hevesine girmişler. Hepsi güzel durumda. Herhangi bir sıkıntıları yok. Bahçemiz dört dörtlük bakımı gerçekleştirildi. Evet. Önümüzdeki 15 gün içerisinde yeni filizlerden verir cevizler. Hangilerinde ceviz var onu da görmüş olacağız. Yine bir fidanımızın yanına geldik. Yine bunda da bak görüyorsunuz ceviz var. Evet. Ceviz görmek artık bizi heyecanlandırıyor. Şu anda yavaş yavaş diğer fidanlarımızı da gezelim. Evet. Durum bu. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bahçenin genel durumunu yatırımcımızla paylaşalım.